Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Afrika'ya hareketi öncesi Atatürk Havalimanı'nda basın toplantısı düzenledi. Gündeme dair açıklamalar yapan Erdoğan, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F on altı savaş uçakları alıp almayacağına ilişkin iddialar hakkında da konuştu. Teklifin Amerika Birleşik Devletleri'nden geldiğini söyledi.
bir milyar dört yüz milyon dolar F otuz beşler için yapmış olduğumuz ödeme söz konusu. Ve bu ödemeler karşısında Amerika'nın böyle bir teklifi söz konusu oldu. Ve bununla ilgili olarak da biz ülkemizin savunma ihtiyaçlarını gidermek için ne gerekiyorsa, hangi adımları atmamız gerekiyorsa bu adımları da atalım. Özellikle savaş uçağı filomuzu her zaman hazır ve modern duruma getirmek için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bunlarla ilgili elimizdeki F on altıların modernizasyonundan tutunuz da yeni ilave F on altılar almak suretiyle filomuzu daha da geliştirelim gayreti içerisindeyiz.
İlave F on altılarla filomuzu daha da geliştirelim gayreti içerisindeyiz dedi. Türkiye'nin Amerika'dan F on altı savaş uçakları alıp almayacağına ilişkin iddialara cevap verdi.
F otuz beş programı kapsamında bu verilen paranın da adeta bir ödemesini geriye borçlandırdığımız için almamız gerekiyor. Görüşmelerimizde bu konuyu bizler dile getiriyoruz. Sorunun çözümü için de diyaloğu önemsiyoruz. Ve şu an itibariyle de başta Savunma Bakanlığımız olmak üzere bu görüşmeler devam ediyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, üç ülkeyi kapsayan Afrika turuna çıktı. İstanbul'dan hareketi öncesi soruları yanıtlayan Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun bürokratlara yönelik açıklamalarına tepki gösterdi.
Bürokrasiyi özellikle seçilmiş hükümete karşı çıkmaya davet etmek vesayet çağrısından başka bir şey değildir. Biz C H P'nin özlemini çektiği vesayet düzeninin defterini değerli arkadaşlar çoktan dürdük. Bay Kemal'in heves ettiği vesayet günleri artık geride kaldı. Boş heves. Diğer taraftan Türkiye bir hukuk devletidir. Bunu Bay Kemal'e hatırlatıyorum. Kamu görevlilerine yönelik bu tehdidi, siyasi garabetini bir kenara bıraktım. Aynı zamanda açıkça bir suçtur.
Sen nasıl olur da bu ülkenin memurlarını tehdit edersin? Bir taraftan kalkıyorsun öğretmenleri tehdit ediyorsun. Bir taraftan memurları tehdit ediyorsun. Yer geliyor polisi, yeri geliyor yargıyı tehdit ediyorsun. Sen kimsin ya?